Hani insan bilecek ki kardeşlerim, dünyada kendine ait hiçbir şey yok, değil mi? Kendimize ait bir şeyimiz var mı? Bedenimiz de emanet, malımız da emanet, çocuklarımız da emanet. Yani her şeyimiz emanet. Bize ait hiçbir şey yok. Her şey, bütün mülk Allah Azze ve Celle'nin, değil mi? Allah Azze ve Celle güneşe doğma dediği zaman güneşin doğma ihtimali var mı kardeşler? Yok. Dünyaya dönme dediği zaman dünyayı biz mi döndürüyoruz? Hiçbirimiz döndürmüyoruz. Bütün insanlık bir araya gelse dünyayı bir tur attırabilir mi? Attıramaz. Mümkün değil kardeşler. Hani asıl sahibimizi bilmemiz lazım. Hani tabiri caizse kendimiz bile bize emanetiz, değil mi? Biz bile emanetiz yani. Bedenimiz dahi emanet. Eğer bunu bilirsek ne yaparız? Sahibimizi tanırız. Onun rızası, onun rızası için yaşarız. Onun emirlerine, nehirlerine uyarak yaşarız. Öyle olursa ne olur? Dünyamız da cennet olur, ahiretimiz de cennet olur. Ama öyle olmadı. İsyana düştük diyelim. Kibre düştük, gaflete düştük, Allah Azze ve Celle umursamadık. Ne yaptık? Yedik, içtik, biriktirdik, mal biriktirdik. E sonu ne? Azze Aleyhisselam geldiğinde Esselamu Aleyküm, iş bitti kardeşler. O yüzden ömür sermaye, sermayemizin kıymetini bilmemiz lazım. Kişinin kendi acziyetini, kendi fakrin, fakrini bilmesi lazım kardeşler.